Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte React'e giriş yapıyoruz. Peki React nedir? Öncelikle biraz bundan bahsedelim. Ondan sonra yapımızı öğrenelim. Arkadaşlar, React UI oluşturmak için kullandığımız, tabii Facebook tarafından geliştirilmiş bir JavaScript kütüphanesidir aslında. 2013 yılında yanlış hatırlamıyorsam açık kaynaklı olarak yayınlanmıştır. Temel özellikleri şudur aslında. Bileşen tabanlı bir yapıya sahiptir. Yani arayüzleri bağımsız tekrar kullanılabilir bileşenlere ayırarak geliştiricilere esneklik sağlayan bir yapısı vardır. Yani her bileşen kendi mantığına ve görünümüne sahiptir ve diğer bileşenlerle birlikte daha büyük bir arayüz oluşturulabilir aslında bu yapıyla birlikte. Tabii Virtual DOM dediğimiz, yani sanal DOM ile birlikte uygulamadaki değişiklikleri sanal DOM ile izleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu yapı da uygulamanın daha hızlı çalışmasını sağlıyor aslında. Ve şöyle bir durumumuz var. Tek yönlü bir yapımız var. Onu da şöyle anlatayım. Şimdi Paint ile anlatacağım. Şimdi tüm bileşenler kendi içinde bağımsızdır ya. Şimdi atıyorum burası app olsun, burası product olsun, burası kategori olsun, burası menü olsun. Ve biz sayfamızı böldüğümüzde arkadaşlar şu şekilde bunun genelini app olarak düşünelim. İşte ürünler, kategoriler, navbar. Bakın şöyle işte burası kategoriler olsun, burası ürünler olsun, burası navigation bar olsun. Şöyle söyleyeyim. Burada da işte atıyorum sepetin varsa burada da bir kartın olacak. Ve buradaki olay veriler tek yönlüdür arkadaşlar. Tamam mı? Yani hepsi bir altındaki bileşenden sorumludur. Ve aslında buradaki yapı az önce söylemiştim ya bileşen tabanlı diye. Buradaki tüm yapılar ayrı componentlarda oluşturulup app'in içerisinde birleştiriliyor diyebiliriz aslında yapımıza. Şimdi projeye geçtiğimizde daha mantıklı anlayacaksınız zaten. Şimdi kurulum aşamasında ne yapacağız arkadaşlar? Biraz bundan bahsedeyim. Öncelikle tarayıcınıza girin ve tarayıcınıza şunu yazın. Node.js deyin arkadaşlar. Node.js'i bir kuralım. Node.js var mı yok mu nasıl kontrol ediyorum? Geliyorum terminalime ve npm v diyebilirim. Bakın bende kurulu. Sizde bakın kurulu değilse tarayıcınıza dediğim gibi Node.js'i açın. Açın, gelin direkt içerisine girin arkadaşlar. Download deyip indirip kurun. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Peki Node.js de kuruldu. Artık ilk projemizi kuralım isterseniz.